Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Amerika Birleşik Devletleri'nin para akıttığı F-35'in motoru hararet yaptı. ABD'nin 1 trilyon dolardan fazla para harcadığı F-35 provesinde sorunlar bitmiyor. Bu kez de savaş uçaklarının motorları hararet yaptı. Sorunun 10 yılda giderilebileceği ortaya çıktı. ABD Silahlı Kuvvetleri, bütün F-35'lerin motor güncelleştirmesine tabi tutulacağını açıkladı. 35'in kullandığı F-135 jet motorlarının açıklanan rakamlardan daha düşük performansa sahip olduğu belirlendi. Pratt ve Whitney şirketi tarafından üretilen motorun NATO'dan istenen gereksinimleri karşılayamadığı da ortaya çıktı. Bu işi için yeni bir bütçenin onaylanması lazım. Amerika Birleşik Devletleri generalleri, Kongre'nin askeri komitesi ile yaptığı görüşmede motorlar yetersiz, ancak esastan yapılacak güncellemeler ve geliştirmeler ile tüm sorunlar halledilecek. Bu işi için yeni bir bütçenin onaylanması lazım dedi. Komite üyeleri bu teklifi kabul etti. Temel sorun motorların soğutucularında. Halihazırda 1 trilyon dolardan fazla bir paraya mal olan F-35 provesinin bu yeni sıkıntısının düzelmesi için asgari 1,5 milyar dolarlık bir harcama yapılması gerekiyor. Temel sorunun motorların soğutucularında yer aldığı kaydedildi. Geliştikçe harareti arttı. Normal şartlarda hararet yapmayan F-35 projesi, zaman içerisinde birkaç kez değişip geliştirilince uçağın daha da ağırlaştığı, bunun da tasarımını farklılaştırdığı vurgulandı. Hararet yapan motorların, havadaki pilotların hayatını tehlikeye atmaya, bakım masraflarının artmasına ve en önemlisi uçuş süresinin kısalmasına sebep olduğu öğrenildi. Tamiri 10 yıl sürüyor. Pratt ve Whitney şirketi, motorları 2030'ların ortasına kadar güncelleyerek sorunu çözeceğiz vaadinde bulunsa da sorunun çözümünün en az 10 yıl içerisinde çözülebileceği ifade edildi. İniş takımlarının arızası. Daha önce de F-35'in iniş takımlarındaki aksaklıklar gündem oldu. En az 10 adet F-35 savaş uçağı, hiçbir çatışmaya girmeden, sadece iniş takımları yüzünden kaza kırıma uğradı. Yaşanan bu olaylardan sonra birim başına 100 milyon dolara yakın bir maliyeti bulunan F-35 savaş uçakları için milyonluk hurda lakabı takıldı.